Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize selamlar. Arkadaşlar şu anda bu ninjamıza giriş yapıyoruz. Şöyle bir karar aldım arkadaşlar. Bütün mailime bağlı, tek mailime bağlı 8 tane şampiyon hesap kasacağım. Bu Sura, Şaman ve Ninja'mızla bir de zihinselimizle beraber şu an 4 tane karakterimiz var arkadaşlar. Sura, Şaman, zihinsel, yani 4 tane şeyimiz var. Şampiyon level çarımız var. Bu hesapları ben geliştirmemin sebebi ileride Netis ve Alastor planımız olduğu için şimdiden level kasma işlerini geçmek istiyorum. Bir de malum önümüz Ramazan, biraz evde falan oluyoruz. İşte çok çok hesaplarımız biraz gelişmiş olsun istiyoruz. Level kasma işini aradan çıkaralım istiyorum. Şimdi bu Ninja'nın eldiven görevi yapıldı arkadaşlar. Bu Ninja biliyorsunuz bizim eski Duo, Mele ve Hydra hesabımız. Bu hesabımız simyalı arkadaşlar. Bu hesabımızı daha kullanmaya devam edeceğiz. Simyaları da güzel, hani hepsi 6'da 6 neredeyse. Bayağı hoşuma giden bir hesabım da bu benim. Ve bu hesabımızı kullanmaya devam edeceğiz ama ilerleyen zamanlarda tabii ki de Hydra, Melee tarzı bir şeyler yapabiliriz. Şimdi bunun diyalog görevleri 92'de arkadaşlar. Bunda çift STR almayı düşünüyorum. Şaman ve sonra çift savunma alacağım. Bunda çift STR alacağım. Şaman ve sonra AFK farm yaptığım için çift savunma biraz daha çok işimize yarıyor. Şimdiye kadar gördüğümün en güzeli dedi arkadaşlar. En güzel olması gayet hoşumuza gitti. İnşallah daha da güzel olur. Hadi şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Yeni videoda şöyle şeyler olacak arkadaşlar. 3 tane hesap kurdum. Bedensel, Şaman ve Ninja. Bu hesapları da kasacağım. İlerleyen zamanlarda Ninja belki bize lazım olabilir diye. Şaman gene lazım olabilir diye. Bir tane de bedenselim olsun istedim. Bir tane de bedensel kastım arkadaşlar. 23 levelden başlıyorum. Bunları ilerleyen zamanlarda gelişim videoları sırayla peş peşe gelecek. Haydi videoya geçiyoruz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yeni bir seriden hepinize selamlar. Arkadaşlar bu seride fazla uzatmayacağız. Hesaplarımızı kasmaya aldık tekrardan. Ninja, Şaman, bir tane de bedensel kasıyoruz arkadaşlar. Bedensel kesici ve kasıcı hesabımız olacak. 95 ve 75 ve 95'ten sonra da Ninja ve bedensel kasıcı ve kesici hesabımız olacak arkadaşlar. Şimdi hesapları taktık arkadaşlar. Bütün gerekli eşyaları. %80 XP var bütün hesaplarda. Bedenselde bunu takacağız. Liderin kitabını, yüzük liderin kitabından sonra takmaya başlayacağız. Biraz bir keselim, çarım performansını bir görelim. Diğer çarları da bir göstereyim size bu arada arkadaşlar. Diğer çarları da bu şekilde aslana bindiriyorum.
%180 XP'si var daha tecrübeyi takmadan. Tecrübeleri de takalım abi çallarımızdan. Bu şekilde ne oldu? 230 XP. Bir de takınca %300 yok 260 XP ile kasacağız arkadaşlar inşallah hesapları. Bu şekilde doldurdum hesapları. Şöyle kostüm yaptım. Ninja'da ilerleyen zamanlarda kasarız diye. Bunda şamanın var. Şamanın itemleri biraz bayan kostümleri ucuz olduğu için yükselteceğiz ilerleyen zamanlarda bunu. Ormanlık çünkü bu şey. Kesecek olan kesici bedensenimizin de itemleri şu şekilde arkadaşlar. Hemen ekranımızı düzeltelim. Kesici hesaplarda bu şekilde madalya olacak. Buna bir aylık falan yüzük çıkarmayı düşünüyorum bu arada arkadaşlar. Hani Nesne Market'e gelir ya da Shark'tan falan çıkarırız. Bu bütün çarlara bir aylık şey aldım. Otomatik av aldım. Bugünden başladım. Zaten yarın akşama bunların hepsi 75 olur büyük ihtimalle. Nasıl söyleyeyim size? Şuradan da hemen önemli bilgiler açıkmış zaten. Neyi kapatacağız? Tamam, hiçbir şeyi kapatmayacağız arkadaşlar. Bu şekilde devam edecek. Şuradan şunu kapattık mı? Bir bak. Evet arkadaşlar, şu anda hazırız. Liderin kitabını da takıyoruz. Bakalım bir odadan 135 leveliz. 21, 21, 28 level, %35 XP'miz var. Ne kadar şey gelecek? Acaba ölür müyüz? Çarın itemleri de şu şekilde arkadaşlar. Bambu ayakkabısı, 20 levellik silah, zırh, 15 ateş geldi. Şu şekilde bir 10 ateş, 15 rüzgar, 10 büyülü bir demir kask geldi. Bunu 15 ateşte zorlamadım. 20 böcekli bir tılsım var. 30'lu vardı da 5 sav var bunda da. Yeter bu bize. Şunu da dün getirdik hep sunarken arkadaşlar. 10 şeytan blok sersemlikli. Şöyle 15 ateşli bir gümüş bilezik var. Bunu da kendimiz yaptık. Şöyle bir kolyemiz var. Şu şekilde bir küpemiz var. Başka da herhangi bir şey yok. Simya panelimiz boş. Şöyle bütün her şeyimizi bir abanalım arkadaşlar. Bir basalım bakalım nasıl oluyor pelerini. Tabii arkadaşlar pelerini şimdi ortada bir yerde basmayı planlıyorum ama bu ne lan? Canın canı gitmiyor oğlum. Hayırdır lan siz? 28 levelde karın canı oynamıyor arkadaşlar. Yani biraz tabii vuruyorlar oynuyor ama biz kaç abi? Oo 1.9 falan. Güzel. Bunları sıkıştırmamız lazım biraz arkadaşlar. Şöyle levele de bir bakalım. 28 leveliz. Buradan çıkarsak çıksak çıkamıyoruz buradan. 28. Diğer şarlar level almaya başladı arkadaşlar bu arada. Güzel. Aa, hava kılıcı çok çabuk söndü ya. 29 olduk. Slotlar bitmiyor. 30 olmayız herhalde. Şu slotlardan bir kaçıp köşeye sıkıştırıp hava kılıcını yakmamız lazım hızlıca. Yaktık, bindik, kestik. Bakalım şimdi nasıl oluyor.
O diyor çallar direkt 24-25 level oldu. Güzel XP de geliyor. Güzel de kasıyor. Hesap beklediğim gibi arkadaşlar. Gayet de güzel kasıyor. Buna da efsun atarken 15 açtı 50 STR geldi. Bıraktım arkadaşlar. Buradan çıkınca bunu şimşeğe çevireceğiz. Sonra rüzgara 3 efsun olduğu için bu şekilde devam edeceğiz. Elde de çok düzgün bir şey yakalayamadım. O yüzden bu şekilde bıraktım arkadaşlar. Nasıl ayarlayacağız bilmiyoruz. Oğlum bu çocuk nereye geldi ya buraya? Kar kasıyor. Bir C'ye atmamız lazım. Ya da biz de burada otomatik avda kasacağız zaten arkadaşlar. Bir gün boyunca burada otomatik avda kasacağız çalları. Yarın akşam herhalde 75 olur diye tahmin ediyorum. Duruma göre bir bakacağız ne oluyor ne bitiyor diye. Şu an gayet güzel XP geliyor yani. Ok tüpler tüpler doluyor. Kestikçe. Lan oğlum sersemlik var. Nasıl sersemlik atıyorsunuz siz? Hain misiniz? Abone kolye, itemler birkaç bir şey düşüyor da. Şu an bizim buradan düşen itemlerle herhangi bir şeyimiz yok arkadaşlar. İhtiyacımız yok. Simit de düşmeye başlamış. Güzel. Level up 30. Hemen 30 level silahını alalım arkadaşlar. Öfkeyi de açmak istiyorum. Diyalog görevleri, oyun görevleri, genç kahramanlar, ruh hırsızı. Şimdi diyebilirsiniz neden çiftler almıyorsunuz diye arkadaşlar. Şimdi hesap genellikle çiftler olmayacağı için burada takılmayacak. O yüzden de bir ayarlamasını kılıca yapacağız. Genellikle kılıç oynayacak bu hesap. Şu anda iyi de vuruyor yani. Bakalım bunu. Oğlum bu niye sersem atıyor? Hayırdır abi sen? Beklediğim kadar da vuruyor arkadaşlar. Bayağı güzel vuruyor. Vuruşunda memnun kaldım. 15 canavar. Bunda ne var? 20 canavar. Aslında bir bakıma güzel. Şimdi şu kahverengi Angora kedisini çektik arkadaşlar. %100 XP bonusu veriyor onunla beraber. Bir de nazar tılsımı olsa daha güzel olur. Nazar tılsımı değil de neydi lan? Kahramanlık madalyasıyla güzel bir %150 şey veriyor. Nazar da olabilir büyük ihtimalle ya o. Herhalde. Nazar tılsımı yani %150 XP bonus veriyor. Gene de güzel arkadaşlar şimdi yani yalan yok. Bu hesap kasıcı hesabı olduğu için 250 XP feragat ediyoruz ama yapacak bir şey yok. Bundan sonra bize tecrübe takacağız zaten. İyi de kasılıyor. Şimdi bu hesabı nasıl kasacağız arkadaşlar? Yolun ortasına bırakacağız otomatik hava. Kendiliğinden kessin abi. 2K da güzel vuruyor yani. 2K da güzel bir hasarmış. Hesap biraz level atlasın. Yanımızda birkaç ıvır zıvır itemler var arkadaşlar. Bunları da takacağız. Şöyle. Bunları takınca kritiği falan artacak. İşte abonoz var. 12 güç, 10 güç. Bunu okçu hesaplarda kullanıyorum arkadaşlar. Bu 9-10 level okçu hesaplar yapıyorduk ya. Birinci köyde. Onları da kullanıyordum. Güzel de oluyordu yani. Şunu şuraya alalım abi. Gel abi. Şuna bir tane hepsi nasıl?
Ama bunda işte 1500 EP8 bayılması var. O yüzden durduk o zırhta da. Yani şey silahta da. Şu an gayet tıkır tıkır kesiyor abi hesap. Maşallah. Nazar değmez inşallah. Sevdim ben bu işi. 30.000 level olduk. Şimdi STR'ye gidelim ya. Full zaten çarın canı gitmiyor abi. Ver gitsin STR'ye baba. Hayırdır abi sen? Verdik STR'ye. Şu isimlerin hepsini kapatayım ya. Ama önemli bilgi aç abi. Önemli bilgi önemli abi. Şuradan bir pelerin atsak yan odadan gelen olur mu abi? Bayağı o STR'ye verdik ya. <laughs> Bayağı vuruş arttı hesabın. Hesabı bir yolun ortasına koysak ne kadar vuracak ona bakmak lazım. Şöyle açtık diyelim. Tabi pelerini koyacağız arkadaşlar. 60 saniyede bir pelerin koyacağız hesaba. Bir yerde 2K vuruyor. Marka bitse 1.5 kursun yani. Gayet de güzel kesiyor hesabımız. Hoşuma gitti. Pelerin attığımızı düşünelim bir. Pelerin atınca da gayet güzel o iştir. Gayet de güzel temizliyor arkadaşlar. Çatır çatır. 28 levelde de bunu yapmazsın be abi. Tam dizmişiz buraya. Bak 10 ateşimiz eksik buradan. Gene de işimizi görüyor. Buradan da 10 ateş. Aa, hayır tamam her şey tamam onu. Buradan sadece 10 ateşimiz kırık arkadaşlar. Başka ateşli ya da şeyli bir iteme gerek yok yani kısacası. Buradan STR'yi verelim abi hızlıca. Bir bakalım baş oda falan var mı? Oda arayalım biraz. Yan odalı biraz kasalım bu çarları. Ne kadar olur bilmiyorum. Hesaplar kaç level olur. Burada arkadaşım biri APK'de kasıyor herhalde kendi çarını. Servon 63 lira. İlk odayı almış yavru kasılıyor burada. Kasılsın abi, yapacak bir şey yok. Biz de kasılacağız her halükarda. Çarımızı koyduk buraya. İyi de XP geliyor ha diğer çarlara. Güzel, sevdim. Recep Ünlü bu işi sevdi. Otomatik avda da böyle yavaş yavaş kasılıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani, otomatik av otomatik av. Burada 75'e kadar kasacağız. 75 olunca tekrar bir video kaydına girelim. Sürgüne gideceğiz. Sürgüne giderken Ninja'ya da kesimi ayarlayacağız artık arkadaşlar. Ninja'ya da kesim itemleri yapacağız. Ve grane takacağız çarlara. Grane taktıktan sonra sürgünde işimiz bir tık daha kolay olacağını düşünüyorum. Belki buna bir tane de yakut takabiliriz bedensele. Çünkü hasar konusunda biraz iyi olmasını istiyorum bedenselin. Çabuk gelişsin diye. Zaten ormana götürürken elmasla yeşim de takacağız arkadaşlar bu çarlara. Şamana hiçbir yatırım yapmayacağız. Şamana sadece otomatik hava alacağız arkadaşlar. Gerisi yok. Bakalım nasıl olacak artık. Yavaş yavaş kasıyoruz. Çarlar 30 level oldu bu arada.
Güzel. Çırak standından çıkan şeyleri sürgünde kullanacağım arkadaşlar. Çünkü burada pek işi, bu evde pek işimize yarayacağını düşünmüyorum. Reis çar kasacağım. Allah Allah. Biz de kasıyoruz kardeşim. Allah kanka biz de bir saattir odayı tutuyoruz. Kimse yoktu. Gelmişsin yanında oturmuşsun. Yani o konuda bir şey yapamam. Ben de bu Elle de kasacağız canım. Hepsini otağa bırakmayacağız tabii ki. Yavaş yavaş takılacağız yani bir şekilde. <laughs> Zaten fazla yorulmuyorsun diye. Vay be. Güzel de kesimi var ha çarın. Slotlar hemen ölüyor. Markadan mıdır nedir bilmiyorum ama iyi kesiyor yani. Odaları güzel temizliyor. Oğlum çok pelerin bastım ya. Ya şey zannettim ben diğer çarımda 3'te şey var adı ne onun? Pelerin diyorum ya. Diğer çarımda 3'te zımbırtı var. Ben bunu o zımbırtı zannettim ya. At skill'i var ya arkadaşlar. Oğlum biz bayağı da level aldık ha. Öfkeye de verelim bir öfkemize yansın. Hop 33 level olduk. Diğer çarlarımız 30, 31, 32 civarında olmuş. Güzel güzel. Hoşuma gidiyor ya şu an gayet güzel kasılıyoruz abi. Kasılmaya devam. Hadi baba ver bakayım bir. Ver bakayım bir. Ver coşkuyu. Babacım sen hayırdır ya. TR5'i kim kesiyor?
Hayırdır be? Kim kesti lan çarı? Lan bu çar nasıl öldü? Allah. Ne oldu? Bu çarları kim kesiyor oğlum, ben onu anlamadım. Nasıl öldü lan o? Zehirli örümcek falan mı vardı acaba orada? Bilmiyorum da herhalde öyledir. Çat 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 çat. Bu niye vuruyor? Şşt. Demedim birader. Sen niye vuruyorsun? Ha, otomatik kurmuş herhalde. TR Recep 5 hangi çar lan? Aa, 5 Ninja'ymış. Tamam, Ninja olsun, sıkıntı yok. Devam. Güzel de slot spamlıyor ha bu oda. Ben şimdi arkadaşa odayı bırakmak isterim ama ben de odaya bırakacağım. O da odada kesiyordu benim geldiğimde. Hani bırakamam kanka. Videoyu izlersen artık. Estergon 2 yapacak bir şey yok bro. Sen de benim gibi nick bulamamışsın, seyirlemişsin. Azap yelpazesi. Ver bakayım babacığım. Anlıyorum seni. Şimdi şuradan acaba buradan petlerden bizim işimize yarayacak pet var mı? Bunları çektik. Kedi mediyi. Bunu alsak 30 XP 15 canavar veriyor. Toplu deve. He. Ama bir üstüne bilinenden değil herhalde, değil mi arkadaşlar? Şu petin aynısından. Yani şunlardan almamız lazım bir tane. Canavar veren var. Hareket hızı veren var. Beyaz aslan. Ama bizim beyaz aslanımız var zaten. Hayırdır abi sen ya? Beyaz aslanımız var zaten. Ha, kral kaplanıymış. Bizdeki. Max PP. Adı güzel abi. Adı güzel abi. Karşı odayı da kesmişler. Lan, İyi kesiyorlar ha. Kaç levelde şimdi FK'yi P'leyeceğiz? Ya bir at skill'i. Burada kasılan çarın bir at skill'i lazım da biz zaten 75'e kadar kasacağımız için bir sıkıntı yok. Hayırdır abi be.
Arkadaşlar çarın kesimi bu şekilde. Gayet güzel, hoşuma gitti. 35 level olduk. Öfkemiz 13 oldu. Biraz daha keselim şöyle son bir kere. Auron'un buzuru niye düşmüş hala? Hayırdır abi? Aslan plakası. Hadi lan. Vay be. Nostalji yaşayamadık. Hava kılıcını bir yakayım ya. Çar ölecek yoksa biliyor musun? Ay. Çok kurdunuz lan. Hayır. İyi de kesiyor yalnız ha. Hesap doğuruyor doğuruyor resmen. Oğlum biz daha slotları kesmeden slot çıkıyor. Ayıptır be abi. Hayırdır be abi. Yani kritik derece de var biraz. İşimizi görür abi. Ve keselim hızlıca. O hesaplar 35 oldu. Diğer hesaplar da yakın olmuş neredeyse. Lan yanlış çarlarla vurdum ya. Neyse kalkar, sıkıntı yok. Çarların otomatik avları açık mı? Aynen, otomatik avları açık. Canlandırması. Pırt. Onları da bir kontrol edeyim nerede? Sadece canlandırma lazım. Oğlum iksir basma. Odağı da aç. Odak bir iş görür mü bilmiyorum ama yani herhalde işe yarar. Devam. Dri. Geldi. Kötüyü alacağız abi bu arada hızlıca. Kedi ısırığı bıçağı diyor. Şimdi verdik abi. Bir bakalım bir odadan kaç canavar geliyor. 19.81. Biraz vuruyorlar sanki. Bir zamandan sonra biraz vuruyorlar peki. Şimdi burada güç arttırımına gitmemiz lazım. Bunu taktık baba avanozu. Avanozu takınca ortalığı delik deşik etmeye başladık. Siz hayırdır abi? Geçen gün bize artist yapıyordunuz. Bücükler. Gelin lan buraya. Abi statü daha verdik. Babacım aslında orası yanlış bir yer. Zaten iyi vuruyoruz gerçi, demir kask. Alırız baba. Ama güzel bir şey yok. Yapmayız. İşimize yaramaz. At bunu da baba. Bunu da attık. Hesaplarımız burada kasılmaya devam etsin. Şimdi şu liderin kitabını çıkaracağım arkadaşlar. Onun yerine tek takacağım. Çünkü hesabın başındayken liderin kitabını kullanayım ki biraz daha avantajlı duruma düşelim. Bak babacım tecimizi. Bundan keselim lan bir de. Bu nasıl bir iş? Hayırdır abi?
Ama bu da az durduruyor yalnız ha. Kritik mritik de atmıyoruz. Neyse sıkıntı yok. Bu da her türlü kesiyor. XP'miz arttı şimdi de. Her türlü keser abi. Hiç acımaz. Çar doğuruyor ya. Olmuş. Bu çar olmuş mu arkadaşlar şimdi? Bana onu söyleyin. Olmuş mu? 28 levelde de örümcek zindanına girmezsin be. 3. kata. Biz de böyle bir delikanlıyız babacığım yani. Yanlış olmasın da. Bak hiç dokunmuyorum. Kendi hallediyor abi. Biraz az duruyor ama ölüyorum lan. Lan ölüyorum lan. Sersem mersem atıyor lan. Hainlere bak. Ölüp bir skillini yakmamız yok mu peki? Oğlum bu hala girişiyor. Hain bırak. Atla vur biraz ya. İyi de XP geliyor ha azalama. Level 3 diye mi böyle oluyor acaba? <laughs> Yok 13 oldu. Kardeş. Sen gittin mi ya? Birader sen hayırdır ya? Oğlum biz varız bu odada. Hayırdır sen ya? Geliyor odada slot pelerin atıyor ya. Terbiyesiz. Bu ne lan, deli gibi vuruyor. Böyle de iyi vuruyoruz ya. Ayakta atın üstünde de olsak da. Böyle biraz yavaş temizledi ama diğer slotlar gele. Oğlum tecrübe yüzünü 2 kere almışım ya. Hayvan gibi abanmışım. <laughs> Bu ne? Kritik. Tamam. Saldırı derisi 8 dakika diyor. Tecrübe yüzüne bak ya. 2 aylık almış. Burada iyi para da geliyor ha. 30. Zaten bizde para vardı, şaka yapıyorum. Adam orayı ne ara kesti ya. Sağlık olsun. Yani şimdi burada ortaya koyalım abi. Pelerini de koyalım abi. Buradan bir pot hızlayalım. 200'lü bir tane pelerin atalım. 60 saniyede. Devam.
Karlar 75 olunca görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Saldırısını da açtık mı? Şöyle bir slot temizlesin. Buna bir combo yapmamız lazımdı ama hallederiz. Komboyu da hallederiz. Hepsini hallederiz yakında. 75'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda hesap gelişimiyle ilgili soruları sorabilirsiniz. Metin 2'de ben de sizin gibi bazı şeyleri yeni öğreniyorum. Hani yeni başlayan arkadaşlar varsa bu şekilde ilerleyeceğim. İlerleyen zamanlarda boss, işte harita anlatımı falan gelebilir büyük ihtimalle. Her haritada nasıl para kazanılır, nasıl yank elde edilir. Bu şekilde bir içerikler çekmeyi düşünüyorum. Şimdi bu şamanımızı kastık. XP'si %25 arkadaşlar. Şaman da 120 level. Bu iyileştirme şamanımız. Bunun da saldırısını P açtık. Kasılırken zaten G olmuştu. Her tecrübede de Zen'e gerek kalmadan P'ledik. Her gün bir ruh taşı bir ruh taşı okuyor okuyor. Bazen kahraman oldukça hani Zen'le ya da kötü ruhla daha çok tedavi ettik. Gayet güzel oldu arkadaşlar hesabımız. Vallahi ben beğendim. Şimdi bunun da biyolog görevi vardı. Saati gelmemiş daha arkadaşlar. Sağlık olsun. Bu hesaplarımızın da biyolog görevlerini geliştiriyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda lazım olur diye bize iyileştirmeci bir şaman. Skill'lerini pek önemsemiyorum ama zaten en önemli skill'ini 50 STR veriyor şu an boş haliyle. En önemli skill'ini yapmış bulunmaktayız. Yavaş yavaş geliştireceğiz inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Adios.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't.